Yedinci Koğuştaki Mucize, Kore filminden uyarlama. Orada da işte masum birisi var cezaevinde ve görgü tanığı olayı anlatacak. Cezaevinin oradaki sorumlu kişi o görgü tanığını öldürüyor. Bu da aynı onun gibi yani aslında bir benzerlik var. Muhtemelen bir esinlenme var yani orada.
Sonra o çoban geldi. Diğer çocuklar gitti, kız kaldı. Kız çobana çantasını gösteriyordu komutanım. Oyun oynuyordu. Kaçmaya kalktı. Emredersiniz komutanım.
Dufresne'e söylediklerinin doğru olup olmadığını bilmeliyim.
Doğru efendim. Kesinlikle.
Mahkemede jüri karşısında yemin edebilir misin? Elini kutsal İncil'e basarak Yüce Tanrı'nın huzurunda yemin eder misin?
Siz o şansı verin bana yeter.
<laughs> Tahmin etmiştim.